1963 yılının esas yeniliklerini geçmeden önce Human Torch'un Strange Tales'te yayınlanan hikayelerini de aradan çıkartmak istiyorum. Strange Tales'in 104. sayısında da 15 sayfalık Human Torch hikayeleri kaldığı yerden devam ediyor. Pastebot Pete denilen bir villain yapıştırıcı silahıyla hırsızlık yapıyor. Ancak Human Torch tarafından mağlup edilip çaldıkları geri alınsa da kaçmayı başarıyor. Bu sayıda ilk kez Human Torch'un alevlenmesinde bir zaman limiti olduğunu ve ne kadar şiddetli alevlenirse o kadar hızlı söndüğünü, güçlerini geri kazanabilmesi için dinlenmesi gerektiğini öğreniyoruz. Pete'in ardından Torch'a bir kez daha meydan okumak için Wizard hapisten kaçıyor. Fantastic Four'un itirazlarına rağmen Torch, Wizard'ın yanına tek başına gidiyor. Invisible Girl de ona yardım etmek için gizlice peşinden gidiyor ancak yakalanıyor. Orada Wizard Torch'u bir takım testlere tabi tutuyor. Ama Torch hepsini geçiyor ve Wizard'ı yakalayıp ablasını kurtarıyor. Bu hikayede de Torch'un alevden kopyalarını oluşturabildiğini ve alevlerine şekil verebildiğini görüyoruz. Ardından Akrobat lakaplı Zante isimli birisi Torch'u ziyarete geliyor ve onu Fantastic Four'a karşı doldurup birlikte ekip olmayı teklif ediyor. Torit Twosome isimli bir ekip kuruyorlar. Ancak Akrobat'ın gerçek amacı Torch'u bir soygun için kullanmak. Soygun sırasında Torch yaralanmasına rağmen Fantastic Four'un yardımını reddedip bir delikanlı gibi Akrobat'la tek başına savaşıyor ve onu yeniyor. Ancak bu olaylardan ders almayan Torch yine ekiptekilerin kendisini ciddiye almadığını düşünüp bu sefer tek başına gidip Namor'a meydan okuyor. İkisi de neredeyse tüm güçlerini kullanıyor. Namor'u yendiğini düşünen Torch eve dönüyor ve o yorgunlukla boş ver el alemin ne dediğini ya, Allah sağlık sıhhat versin deyip konuyu kapatıyor. Namor ise Torch'un gücüne saygı duymaya başlıyor ve onu öldürmek zorunda kalmadan gittiği için rahatlıyor. Namor'un gözünde Johnny müstakbel bacanağı sonuçta. Daha sonra Torch, Painter ve Sorcerer isimli düşmanları alt ediyor. Painter çizdiği resimleri gerçeğe dönüştürebilen bir ressam ve gerçek adı Wilhelm Van Will. Onu çizimlerindeki hatalardan tanıyıp yakalıyor. Sorcerer ise bir şekilde Pandora'nın kutusunu ele geçirmiş ve onu kullanarak şehri karıştırıyor. Ancak kutudaki korku özelliğine maruz kalınca kendisi sonsuz bir korku hissiyle kafayı yiyor. Bu Marvel evreninde Pandora'nın kutusunun ilk gözüküşü değil. Heroes Gap döneminde Journey into Mystery'nin 34. sayısında Pandora ve kutusu daha önce de karşımıza çıkmıştı. 110. sayıda ise Pastebot Pete Wizard'ı hapisten kaçırıyor ve Human Torch'u yenmek için takım olmayı teklif ediyor. Ama tabii ki kaybediyorlar ve bu sefer ikisi de hapsi boyluyor. Hikayenin ilginç bir yanı olmasa da Strange Tales'in bu sayısı Doctor Strange'in ilk kez karşımıza çıktığı sayı olma unvanını taşıyor. Ancak Doctor Strange'in bu hikayelerini daha sonra ayrıca anlatacağım. 111. sayıda ise Asbestos Man isimli bir bilim adamı ateşe dayanıklı bir kostüm hazırlıyor ve suçluların dikkatini çekip suç camiasına girebilmek için Torch'a meydan okuyor. Daha sonraki sayılarda Asbestos Man'in kostümünden dolayı kanser olduğunu öğreneceğiz. O zamanlar asbest maddesinin böyle bir etkisi olduğu bilinmiyor tabii ki.
Bir sonraki sayıda ise Human Torch'un rakibi Eel oluyor. Ne olduğundan habersiz büyük bir bomba çalan Eel, Torch tarafından yakalanıyor. Ancak bomba patlıyor. Torch bombayı durdurmak için patlamanın enerjisini emiyor ve ağır bir şekilde yaralanıyor. Mr. Fantastic'in geliştirdiği bir alet ile iyileştiriliyor. Bu hikayede bir de Torch'u sürekli kötüleyen çakma bir J. Jonah Jameson gibi bir karakter de var. Ama ondan bahsetmeye gerek var mı bilemedim. Zira kendisi bölümün sonunda Torch'un fedakarlığından etkileniyor ve bir daha hiç karşımıza çıkmayacak. Ekim ayında Johnny yeni sevgilisi Doris Evans ile buluşmaya gidiyor. Doris, Johnny'nin Human Torch halinden pek haz etmeyen birisi. Bu sırada bir botanist olan Samuel Smithers'ın bitkileri kontrol etmek için yaptığı başarısız icadına bir yıldırım çarpıyor ve alet çalışmaya başlıyor. Artık bitkileri kontrol edebilen Sam, Plantman isimli bir kötüye dönüşüyor. Ancak Torch tarafından alt ediliyor. Torch, Plantman'in icat ettiği silahı kırsa da Plantman kaçmayı başarıyor. İlerleyen sayılarda öğreneceğiz ki cihaza çarpan yıldırım Hilltree isimli bir uzaylı ırkının eseriymiş. Torch normalde her sayıda başka kızla takılan çapkın bir genç olsa da bu sayıda ilk kez gözüken Doris onun düzenli ilişkisi olacak ve bu ilişki bir yıldan uzun sürecek. Strange Tales'in 114. sayısında ise aman Allah'ım o da ne? Kapakta Kaptan Amerika'yı görüyoruz. Kaptan Amerika geri dönmüş ve suçluları yakalıyor. Kaptan Amerika'nın bütün ilgiyi çalmasından rahatsız olan Torch tek başına suçluları yakalamaya çalışırken yolu Kaptan'la kesişiyor. Ve hikayenin sonunda öğreniyoruz ki bu adam Steve Rogers değil. Torch'un önceden de yakaladığı suçlu Akrobat'mış. Bu hikaye tercihi tesadüf değil tabii ki. Sayının sonunda gerçek Kaptan Amerika'yı tekrar görmek ister miydiniz diye bir editör notu var. Peki sizce hayranların bu soruya cevabı ne olmuştur? Senenin son Human Torch hikayesinde ise Human Torch aslen Spider-Man'in düşmanı olan hapisten kaçmış Sandman'le mücadele ediyor. Fantastic Dörtlü Torch'a bu konuyla ilgili Spider-Man'den yardım almasını söylüyor. Ancak Torch hırs yapıp tek başına yakalamaya çalışıyor. Torch'u ciddiye almayan Sandman'in dikkatini çekmek için Torch, Spiderman kılığına giriyor ve Sandman'in onu ciddiye almasını sağlıyor. Sandman'le ıslak bir ortamda mücadele edip hem onun güçlerini hem kendi güçlerini etkisiz hale getiriyor. Ancak Bay Fantastic'ten dövüş dersi alan Johnny, Sandman'i yakalayıp polise teslim ediyor. Hikayede Spider-Man de bir ufak gözüküyor ama bana gerek kalmadı deyip geri dönüyor. Sonraki yıllara geçtiğimizde yeri geldikçe Human Torch'un neler yaptığından bahsetmeye devam edeceğim. Ancak önce diğer karakterleri ve serileri de konuşup bu seneyi tamamlamamız lazım. Marvel'ın 1930'lardan bu vakte kadarki serüvenine tanıklık etmek için ilgili playlist'e göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.